TÜİK asgari ücret için yapılan üçüncü toplantıda önerisini sundu. TÜİK iki bin yedi yüz doksan iki nokta on lira asgari ücret önerdi. Taraflar iki bin yirmi bir yılı asgari ücretinin belirlenmesi için haftaya bir daha toplanacak. Türkiye'de milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Hükümet, işverenler ve işçi sendikaları bugün üçüncü toplantıyı yaptı. Toplantıda iki bin yirmi bir asgari ücrete dair ilk öneri de yapılmış oldu. Türkiye İstatistik Kurumu asgari ücretin iki bin yedi yüz doksan iki lira on kuruş olması yönünde tavsiyede bulundu. iki bin yirmi asgari ücret asgari geçim indirimiyle birlikte iki bin üç yüz yirmi dört lira. Eğer TÜİK'in önerisi kabul edilirse iki bin yirmi bir asgari ücreti bir önceki yıla göre yüzde yirmi oranında zamlanmış olacak.